Yine bisikletçiye gidiyoruz bakalım. Bayramdan sonra geri demişti en son da. Ben de gidiyorum ona göre ya. Gidelim bakalım ne yapacak, ne diyecek. Ankara İstanbul'a göndermezse bizi ya da Antep malı olduğu için Antep'e de git diyebilir. Polat'ta da olur inşallah bu. Arkadaşlar işte bilye dağıtmış. E, bilyenin videosunu şuraya koyuyorum ben. İşte e, kaldırımlardan inmeyeceksiniz. Çukurlara girmeyeceksiniz. E, iki yüz T L verdim. Sorun değil. E, gerçekten hiç önemli değil. Bakacağız, dikkat edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Daha da masraf çıkarsa Tesla alacağız. Ki Tesla da alamayacağız maalesef. Ne yapalım? Bundan sonra da e, dikkatli olacağız. İşte sizlere de söylüyorum. Kaldırımdı, çukurdu. İşte arkanıza e, insan bindirmeyin. Adam diyor içinde mesela en fazla elli kilo adam diyor. Türkiye'de seksen beş doksan kilo diyor. Doğru. Yalan değil yani. Şimdi eğer sen biraz daha getirmeseydin diyor, arıza büyürdü. iki yüz T L yerine sekiz yüz T L olurdu diyor bana. E doğru dedim ben de. Bir tane bilye ya. Bilye bilirsiniz, küçük misket gibi. O eğilmiş yani.